Tuhaf açık, biliyorsunuz Özcan Deniz şey yapıyor, biraz e, olaylı zamanlardan geçiyor. E, kardeşi işte ona yok gitti şikayetçi oldu, dedi ki vergi kaçırıyor falan filan. E, bir sürü olay yaşadı e, Özcan Deniz, şarkıcı Özcan Deniz. Onunla ilgili de bir tetikçi haberi var. Yani diyor ki e, beni vurması için tetikçi arıyor. Bir iddia, önemli bir iddia. Bakalım haberin detaylarında ne var? Özcan Deniz küs oldu ağabeyi Ercan Deniz hakkında şoke eden suçlamalarda bulundu. iki bin sekizde uğradığı silahlı saldırının sebebinin ağabeyi olduğunu söyleyen Özcan Deniz, benim vurulmama bile sebep Ercan'dır. Ölüyordum o gece, şimdi bile tetikçi arıyorsun dedi. Özcan Deniz'in eşi Samar Dadgar da benzer bir iddiada bulunarak hayatına kastedildiğini dile getirdi. Yani kardeş kardeşe bunu yapar mı? İşte son zamanlarda gördüğümüz herkes her şeyi yapabiliyor. Özcan Deniz'in ağabeyi Ercan Deniz ve annesi Kadriye Deniz ile uzun süredir devam eden aile içi kavga e, katlanarak büyüyor. Öyle ki aile içi kavga iş cinayet iddiasına kadar geldi. Özcan Deniz ağabeyi Ercan Deniz hakkında şoke eden iddialarda bulundu. iki bin sekizde sahne aldığı bir otel çıkışında silahlı saldırıya uğrayan ve yaralanan şarkıcı bunun arkasında ağabeyinin olduğunu ileri sürdü. Özcan Deniz yaptığı açıklamada benim vurulmama bile sebep Ercan'dır. Ölüyordum o gece, mermi e, atar damarıma bir milim kala durmuş. Şimdi bile fellik fellik tetikçi arıyorsun. Beni öldürmeye çalışıp da başaramamış. Katillerimi affetmemi beklemesin kimse ifadelerini, katillerimi affetmemi kimse beklemesin diyor ifadelerini kullandı. Özcan Deniz'in ardından eşi Samar Dadgar da kayınvalidesi Kadriye Deniz hakkında çarpıcı iddialarda bulundu. Özcan Deniz'in eşi Samar Dadgar da hayatına kastedildiğini belirterek kayınvalidesinin kendisine şiddet uyguladığını ve karnına tekme attığını ileri sürdü. Yani kusura bakmayın güldüm de yani kayınvalide ne bu yani, bu cadı kayınvalideler falan vardı ya eskiden, biraz ona benzeyen bir tip. Yani metafor öyle, bilemiyoruz gerçekten yaptım. Bunlar onların iddiası. Tekrardan söylüyorum, oraya okuyayım. Kayınvalidesinin kendisine şiddet uyguladığını ve karnına tekme attığını ileri sürdü. Ben yerdeyken annesi karnıma dakikalarca tekme attı. O pembe çorapları ve terlikleri asla unutmayacağım. O pembe çorapları ve terlikleri asla unutmayacağım diyor Samar Dadgar. Samar Dadgar kayınvalidesinin kendisine tekme savurduğunu sırada Özcan Deniz'in banyodan çıkma ihtimaline karşılık öz kızını e, harcama pahasına vurma kızım yazıktır diyerek suçu Yurda Deniz'in üstüne attığını vurguladı. Dadgar sözlerini şöyle sürdürdü. Duvarda ayna vardı, hatırlıyorum. Kendime bakıyordum ama ses duymuyordum. Kulak komple gitti. Ne düşünüyordum biliyor musunuz?
Beni öldüreceklerdi ama neden? Ne olacak şimdi? Neydi bu? Olayları hatırladığında hala tüm vücudunun titrediğini söyleyen Samar Dadgar, iddia edilen aksine orada Özcan Deniz'in kimseye vurmadığını ve eşinin zalim kadına bile el kaldırmayacağını vurguladı. Yurda Deniz ve Kadriye Deniz'in odadan çıkarılmalarına rağmen hala kapıyı kırmaya çalıştıklarını anlatan Dadgar, yaşananlardan sonra Ercan Deniz'in geçmiş olsun dahi demediğini dile getirdi. Samar Dadgar sözlerini özür beklemedim ve beklemiyorum. Herkesin hayatı kalbi gibi olsun. Evet, ben de bir anne, annenin, bir babanın kızıyım. Büyü yapılmış halim böyle ise vay halime. Herkesi kucaklıyorum, kalın sağlıcakla diyerek e, sözünü sonlandırdı. Ne okudum lan ben şimdi? Bakar mısınız? Kaynana tekme atıyor, baldız şey görümce dövüyor, e, kardeş e, abine şey yani kardeşine değil mi? Kardeş kardeşe tetikçi tutuyor. Silah, bu ne lan? Dallas lan bu. Hani biz marjinaldik lan? Hani biz marjinaldik, bu ne ya? Gerçekten arkadaşlar bazen bak okudum var ya, okurken şok oldum. Yani neler yaşıyor ya. <laughs> Vallahi hani biz marjinaldik ya. Bakar mısınız ya? Kaynana geline tekme atıyor. Uçan tekme. Baldız dövüyor. Şey görümce. Kardeş abiyi önce ayağından vurduruyor. Şimdi de tetikçi arıyor öldürmesi için. Sebep ne? Özcan Deniz'in paraları.